İsviçre'de haftanın öne çıkan haberlerini derledik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması İsviçre basınında geniş yankı buldu. Birçok kentte protestolar yapıldı. Haftada iki kadının katledildiği İsviçre'de, milletvekili Sibel Arslan'ın kadın cinayetlerine ilişkin istatistik önerisi Ulusal Konsey'de oy çokluğuyla kabul edildi. Cenevre Otomobil Fuarı başladı. Dünyanın en prestijli otomobil etkinliklerinden biri olan Cenevre Otomobil Fuarı, 19 Mart'ta kapılarını açtı. Fuarda elektrikli ve otonom araçlar büyük ilgi gördü. İsviçre'de kuş gribi vakaları. Ülkenin çeşitli bölgelerinde kuş gribi vakaları tespit edildi. Yetkililer, biyogüvenlik önlemlerini artırarak halkı dikkatli olmaya çağırdı. İklim değişikliği protestoları, Zürih ve Lozan'da binlerce kişi, iklim değişikliğiyle mücadele için daha sıkı tedbirler alınması talebiyle gösteriler düzenledi. İsviçre, Fransa sınır düzenlemesi. Cenevre kantonunda nehir yataklarındaki değişimler ve tramvay hattının genişletilmesi nedeniyle Fransa ile kara sınırında düzenleme yapılacağı açıklandı. Katolik Kilisesi'nde ayrılıklar. Zürih Üniversitesi'nin yayımladığı cinsel istismar raporu sonrası ülkede Katolik Kilisesi'nden ayrılanların sayısında artış gözlendi. Basel'de insan kaçakçılığı operasyonu. Basel Havalimanı'nda düzenlenen operasyonda sahte pasaportla seyahat etmeye çalışan 8 kişi gözaltına alındı. İsviçre ordusuna ek fon. Ulusal Meclis, 2025 bütçesinde orduya 530 milyon frank ek fon sağlama kararı aldı. İsviçre'nin birçok şehrinde Newroz kutlaması yapıldı. Yapılan etkinliklerde Kürt halkının taleplerine ve Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü vurgu yapıldı.